Dostlar, e, tabii ilçemizin hak ettiği konumda olmadığı düşüncesindeyiz. Hepimiz aynı düşüncedeyiz. İlçemiz daha güç, güçlü, daha güzel konumda olmasını istiyoruz. Konum olarak çünkü Erzurum'un en güzel konumunda olan e, yerdeyiz. Yollar üstündeyiz. İstanbul'a, Trabzon'a giden yolların tam kesiştiği noktasındayız. İlçemiz eskiden çok güzeldi, çok canlıydı. İşte dördüncü Zırhlı Tugay Komutanlığı vardı, e, bankalar vardı, Zirai Donatım Kurumu vardı, Güney Kışla vardı. Vardı da vardı, madenimiz vardı efendim, her şeyden e, önemlisi çimento, çimento fabrikamız vardı. Yine devlet işletmeciliğindeydi. Şimdi tabii devlette değil, özele döndü. Ha, sonuçta yine çimento fabrikamız var ama birçok birçok noktada birçok kayıp verdik. Her kurum ve kuruluştan birçok insanlarımız buradan gitti, göç ettiler. İnşallah yine eskisinden daha güçlü bir şekilde ilçemizin kalkınmasını istiyoruz. Tabii burada da tüm siyasilere, yani A partisi B partisi olarak düşünmüyoruz. Tüm siyasi e, parti temsilcilerine büyük görev düşüyor. Büyük yük düşüyor. Onlar da bunun farkındalar. Onlar da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama e, şunu belirtmekte fayda var. Birlik beraberlik içerisinde tüm siyasi parti temsilcileri birlik beraberlik içerisinde hareket ederlerse vallahi tuttuğunu koparırlar. Hepsi tuttuğunu koparacak e, düzeyde insanlar. Onun için de e, onlardan istirhamımız, siyasi siyasetle uğraşan hemşerilerimizden istirhamımız, birlik beraberlik içerisinde ilçemize bir çivi de çakarsanız Allah e, hepinizden razı olsun diyoruz. Turumuza devam ediyoruz efendim. Şöyle yavaş yavaş çarşıya doğru çarşıya doğru gidelim, ezilmeden tabii ki. Şöyle yolu ortalayak. Narmanlılar gibi de yolun ortasından gideceğim. Vallahi her yerden araba gelir. Ben sola doğru kaçtım. Ha, e, yazılanlara bakalım. Melat Aslan. Siz buradan aşağıya kadar demiş. Anlayamadım ne dediğini de. Ee, Abdullah Çizmeci, Cemalettin Şenses, Oktay Yılmaz, e, Harun Güney. Efendim hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Semanur Nuri Kara hocam hoş geldiniz. Sizi böyle kameraya yakın alayım efendim. Şöyle gelirseniz ben şöyle gelin memnun olalım. <laughs> Orucu açtık, yalan söyleme. He mi? <laughs> Evet. E, Semanur hocam hoş geldin. Mürşide Öztürk hoş geldin ablam, sefalar getirdin. E, Canan Koç hoş geldin, sefalar getirdin. Bursa'ya selamlar. Bekir Çelik selamlar olsun. Hüseyin Yücel Kıran selamlar olsun efendim sizlere. Metin Aşık Aşkale'den selamlar. Ne demiş? Musa Özyurt kardeş buradan çıkmışsın. He. Abi e, yorumlarınızı da göremiyorum bu arada. Çünkü yazılar küçük, benim de yakınlarımda <laughs> sıkıntı var.
Öyle. Aleykümselam ağabey. Hayırlı işler. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
Hele gebayım şehitimin emaneti. Ne içsen kurban olayım verene.
Ne? Allah razı olsun kurban olayım. Sen ne istiyorsun iyisin?
Ağabey bugün şehitimizin ölüm yıl dönümü.
He.
Allah'ım gani gani rahmet etsin.
Allah razı olsun. Hatırlıyorsunuz, unutmuyorsunuz.
Şehit Semih Güven kardeşimizin, benim devremin abisi Salih abi.
Ölmüşlerden rahmet. Allah razı olsun kardeş. Allah barış etti biraz.
Aleykümselam. Ağabey ne içsen ne var ne yok. İyisen.
Allah razı olsun kurban olayım. E çok şükür, hamdolsun, hamdolsun, şükürler olsun.
Yaramazlık yok. Peki bugün Ramazan'ın yirmi dördünü tuttuk. Neler söylemek istersin?
Ramazan çok güzel. Allah'ıma bin şükürler olsun.
Evet.
Cenab-ı Allah tekrarını nasip eder inşallah.
Amin.
Ülkemize, milletimize hayırlı olsun. Çok güzel.
Her şey güzeldi.
Şeytan bağlı, he şeytan bağlı.
He, şeytanı da bağlamışlar.
He bağladık şeytanı. Şeytanı bağladık şükür.
<laughs> He, iyi, peki. Abi hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Hepsine çok çok kucak dolusu selamlar. Cenab-ı Allah Ramazan'ın tekrarını görmesini nasip etsin. Allah yar ve yardımcılar olsun.
Amin. Çok teşekkür ederim. Ağabeyim Allah'a emanet sen.
Ben teşekkür ederim kardeş. Allah razı olsun. Kurban olsun.
Geyrem çay içmeye.
Beklerim.
Geyrem. Beklerim yok. Geleceğim zaten.
Her gün oradayım.
Tamam geyrem. <laughs> Evet kıymetli dostlar. Bugün şehit Semih Güven kardeşimizin e, şehit olduğu, şehadet şerbetini içtiği gün. Allah'ım tüm şehitlerimize e, rahmet eylesin. Rabbim şehitlerimizin şefaatine de bizleri nail eylesin diyoruz. E, kimler var? Enver Tuval abi hoş geldin hocam. Hoş geldin, sefalar getirdin e, yayınımıza. Yorumlarını okuyamadım hemşerilerimiz de varsa şimdiden kusura bakmasın. E, görmemişizdir. Onun için okuyamamışızdır. Şöyle aşağı doğru gidelim. Bugün ayın on beşi bayağı bir kalabalıktı ilçemiz. Hem havanın sıcaklığı hem ayın on beşi hem de bayrama yakın olduğumuz son, bu son günleri yaşadığımız Ramazan'da insanlarımız alışverişini yapma telaşındaydılar. E, iki tane bankada Aşkale'mize az, onu da belirtelim. E, insanlarımız bayağı bir e, sıkışık durumda kalıyorlar. Paralarını tam çekemirler. Şöyle karşıya geçek. Şöyle yavaş yavaş Mehmet abimizin yanına gelelim. Ağabey selamünaleyküm.
Aleykümselam gel abi.
Ne içsen abi, ne var ne yok?
Allah razı olsun, ölmüşlerine rahmet.
İyi sen.
Çok şükür.
Allah'ım iyilik versin.
Amin cümlemize.
Ağabey bugün Ramazan'ın yirmi dördüncü günü tuttuk.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Allah
Ramazan denilince neler yapmalıyız?
Ramazan denince ibadet.
Evet.
Ondan sonra hayır.
Hayır hasanet he.
Hayır hasanet işte derken öyle geçir Celal Baba.
Allah kolaylık versin.
Amin. Allah.
Abi Aşkale'de, Aşkale denilince bize Aşkale'yi tarif eder misin?
Aşkale denilince Aşkale güzel bir ilçemiz.
Evet.
Yalnız çok göç veren bir ilçemiz. Tutamıyoruz.
Evet.
Yani Aşkale gerçekten her yönüyle, insanıyla olsun, ne bileyim yani havasıyla olsun.
Evet.
Güzel bir ilçe yani, sevdiğimiz bir ilçe. Hele de sizin gibi bir iyi kardeşlerimiz, insanlarımız olduğu, olduktan sonra içinde daha güzel oluyor.
Estağfurullah, estağfurullah. Allah razı olsun.
Allah senden de razı.
Hemşerilerimize ne söylemek istersin son olarak ağabey?
Hemşerilerimize kardeş çok selam söylüyorum. Memleketlerine gelsinler, terk etmesinler. Bu memleket saat bırakmasınlar.
Sahipsiz bırakmasınlar.
Evet, hep yabancılar doldu.
<laughs>
Biz memleketimizde de yabancı olduk.
Evet.
Onlar gitti ya, boşandı.
Aynen, aynen.
Yerlerini yabancı dolduruyor. Zannetmesine kimse gelmez, kimse durmaz.
Evet.
Onlar gitti mi onlar yerini birileri doldurur.
<clears throat>
Ondan sonra da gurbette memleket diye ağlamasınlar.
Eyvallah. Canın yere çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Celal Baba.
Abi gagalar kaç lira hele gebe ama fıstık kaç lira?
Fıstık yüz beş lira.
Niye ağa bey ne satsınız? Altın mı? Ardı arası fıstık ya.
Gittiler, kimse kalmadı Celal Baba. Biz de yakaladık mı fıstık?
Ya ağa bey yüz beş, yüz beş lira olur mu? O yukarıda seksen lira ya.
Tam sana da seksen lira kardeş.
Bana değil ya vatandaş. <laughs> Gördünüz mü efendim hemen pazarlık yapıyoruz. Başka neler var ağa bey arafalık?
Arafalık
Ya bak burada şekerlerimiz var.
şekerlerimiz var.
Evet.
E, gofretlerimiz var.
Gofretlerimiz ne kadar? Mini gofretlerimiz.
Onlar mini gofret paketi elli lira.
Paketi elli lira.
Evet. Şöyle içeride çeşitlerimiz var böyle hani bayramlık.
Evet. Bayramlık çeşitleri de içeride.
İçeride evet bak mesela şöyle lokumlarımız var.
Evet. He, oraya gitmirəm. Bu iş gösterme. Reklama girmiyor. Elə elinden de gösterirsen içeride. He? <laughs> Peki abi Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun kardeş.
Görüşmek üzere.
Herkese selamlar, hayırlı akşamlar.
Eyvallah, eyvallah. Oo Deniz hocam nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Tıraş olmuşsunuz, sıhhatler olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ne yapıyorsun?
İyi akşamlar abi.
Beni video mu çekiyorsun abi?
İyidir. Seni video canlı yayındayız şu anda.
Ciddi misin?
Video bile tabii ki canlı yayındayız. Hocam e, hazır yakalamışken efendim Deniz Bey veteriner hekimimiz bizim.
Evet. Evet.
E, İlçe Tarım Müdürlüğü'nde sevdiğimiz kardeşimiz. Bu hayvan kısıtlamasıyla alakalı herkesin merak ettiği bir şey var. Hayvan pazarı açılacak mı? Ya da bu kısıtlama kalktı diye bir sürü laf söyleniyor. Bunun gerçekliği nedir?
Abi bu e, Fısıltı Gazetesi'nin manşeti diyelim.
Evet.
Şu anda öyle bir şey yok.
Hı hı.
Kalkmış bir durum yok.
Evet.
Resmi yazı gelmeden kalktığına da e, kimse inanmamalı.
Hı hı.
E, şöyle biz bir şap aşılaması yapacağız. S A T iki.
Evet. Hı hı.
Bu S A T iki aşılamasından sonra inşallah kısıt kalkacak. Ee, bu bayrama zor gibi duruyor ama e, öbür bayrama da kalmaz diyelim.
Bayrama kalkar mı inşallah? Biraz zor. <laughs>
<laughs> Aynen.
İnşallah. Peki hemşerilerimize neler söylemek istersin hocam?
E, hepsine çok selam söylüyorum.
Kendine iyi bak.
Allah razı olsun. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak.
Eyvallah hocam. Allah'a emanetsiniz.
Evet, e, en çok merak edilen konulardan biriydi. E, şap hastalığından dolayı hayvan kısıtlaması getirilmişti. Tüm ülkemiz düzeyindeydi bu. E, şimdi bu Fısıltı Gazetesi, Deniz Hocam çok güzel özetledi. Fısıltı Gazetesi'nde tabii işte e, ha, hareketlilik başladı falan, işte e, hayvan kısıtlaması kalktı falan ama hiç öyle bir şey yok kesinlikle. E, bunu duyanlar sadece